Türkiye 10 Ağustos'ta 12. Cumhurbaşkanı'nı seçti. Seçim dünya başkentlerince ve tabii Amerika'nın başkenti Washington tarafından da takip edildi. Seçim öncesindeki kim kazanır tartışmaları şimdi yerini Türkiye bundan sonra nasıl bir yol izler, dış politikasında bir farklılaşma olabilir mi gibi sorulara bıraktı. İşte biz de bu akşam Washington'dan yaptığımız canlı yayında uzman bir isimle Türkiye'nin önümüzdeki dönemini, Amerika-Türkiye ilişkilerini ve Ankara'yı da yakından ilgilendiren bölgesel gelişmeleri konuşacağız. Washington Enstitüsü Türkiye Programı Direktörü Soner Çağaptay bugün stüdyo konuğum. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Önce isterseniz seçimden sonra çok analiz yapılıyor ama bu seçimde 12. Cumhurbaşkanı olarak halkın Recep Tayyip Erdoğan'ı seçmesinin altındaki en önemli faktörler sizce nelerdi, onu sorarak başlayalım.
Birinci faktör kuşkusuz ekonomik istikrar ve büyüme. Türkiye Recep Tayyip Erdoğan döneminde ekonomisinin büyüklüğünü ikiye katladı. Milli gelir hangi ölçütü kullanırsanız kullanın büyük ölçüde arttı ve daha da önemlisi yaşam standartları arttı. İşte bebek ölüm oranları düştü, okuryazarlık oranı yükseldi, kişi başına düşen doktor hastane sayısı gibi indikatörlerde Türkiye Avrupa devletlerini yakaladı. Bence bu büyüme hikayesi temelde istikrarın devamı açısından Başbakan'a ve AK Parti'ye sadık bir kitle yarattı ve o seçim başarısında büyük bir fark oldu. Şunu da söylemek lazım, bu zaferin yanı sıra Başbakan'ın, seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın aslında bir de seçmen tabanı arasında açısından doygunluğa ulaştığını görüyoruz. Son 3 seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçimleri, 2014 yerel seçimleri ve daha 2011 genel seçimlerinde AK Parti'nin aldığı oy oranı 20 milyon ile 21 milyon arasında. Oranlar değişiyor çünkü seçime katılım değişiyor, katılan partiler farklı, adaylar farklı ama kümülatif oy olarak 20-21 milyon arası oy almış durumda. Demek ki Başbakanın kendisine çok sadık, onu mükafatlandıran ama artık büyümeyen bir kitlesi var. Fakat bu Türkiye'nin seçim tabanı açısından hala çoğunluğunu oluşturmasa bile en büyük grubunu oluşturan kitle. 56 milyon seçmen içinden büyük bir başarıyla, büyük bir siyasi başarıyla bu kadar kişinin oyunu 9 seçimdir başbakan almaya devam ediyor.
Peki seçmen kitlesi bir doygunluğa ulaştı dediniz ama önümüzdeki genel seçimlerde artık Başbakan Erdoğan'ın olmadığı, artık onun Cumhurbaşkanı olduğu bir Türkiye'de AKP'nin şansını nasıl görüyorsunuz?
Tabii. Muhtemelen Başbakan Cumhurbaşkanı olsa bile AK Parti üzerindeki etkisini devam ettirecek. Kendisine anayasayla verilmiş bazı yetkiler var. Örneğin Bakanlar Kurulu'na ayda bir başkanlık etme, hatta anayasaya göre gerekli gördüğü takdirde başkanlık etme, Milli Güvenlik Konseyi'ne başkanlık etme gibi yetkilerini kullanarak idare üzerinde etkisini kullanmaya devam edecek. Ve ayrıca AK Parti üzerinde zaten yarattığı bir etki var, siyasi etki, o etki devam edecek. Demek ki Başbakan mümkün olduğunca AK Parti'den kopmamaya çalışacak. Çünkü biliyor ki koptuğu zaman büyük bir siyasi koalisyon olan ve Türkiye'deki siyasi sahanın her rengini içinde barındıran AK Parti, daha önce kendisine benzer siyasi koalisyonlar başlarındaki güçlü lider ayrıldığı zaman nasıl parçalandılarsa AK Parti öyle bir risk bekliyor. Doğru Yol Partisi, Anavatan gibi partiler Süleyman Demirel ve Turgut Özal başlarından ayrıldıktan sonra AK Parti'ye benzer bir siyasi oluşum olarak, yani sağın genişliğini ve değişik katmanlarını içeren siyasi oluşumlar olarak kısa zamanda çökmüşlerdi. AK Parti'ye böyle bir risk bekliyor olabilir. Başbakan da bunun farkında.
Tayyip Erdoğan'sız bir AK Parti bir seçim olmasa bile iki seçim dönemi sonra oy tabanı %20'lere kadar düşmüş bir parti olabilir. Çünkü Anavatan ve Doğru Yol buna benzer bir süreçte kısa dönemde güçlerini kaybettiler. Turgut Özal ve Süleyman Demirel başlarından ayrıldıktan sonra.
Başbakan Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğu zaman aslında Cumhurbaşkanlığı makamının artık o kadar sembolik bir makam olmamasını istediğini, bunu hayal ettiğini söylüyordu seçim öncesinde de ve öyle olmamasını da bekliyoruz aslında. Dolayısıyla acaba onun Cumhurbaşkanlığı döneminde bölge politikalarında, dış politikada bir değişiklik bekler misiniz?
Beklemiyoruz çünkü zaten şimdiye kadar Tayyip Erdoğan Türk dış politikasına hakim olan kişiydi. Bakan Davutoğlu ile beraber. Bundan sonra da hakim olmaya devam edecek. Eğer şu tespiti yapıyorsak Başbakan Erdoğan Cumhurbaşkanı olduktan sonra da AK Parti üzerinde etkisini kullanacak. Demek ki onun dış politika vizyonu Orta Doğu'da yine hükümetle koordineli olarak Türkiye tarafından hayata geçirmeye devam edecek. Bu dış politika vizyonu ama bazı rektifikasyonları olmak zorunda. Çünkü IŞİD'in Türkiye'ye karşı artık büyük bir tehdit olarak ortaya çıktığını herkes kabul ediyor. Dolayısıyla Türkiye için de bu büyük bir tehdit. Bence Türkiye IŞİD'in elinden rehinelerini kurtarabildikten sonra, ki umarım kurtarır, bu örgüte karşı daha sıkı önlemler almaya başlayacak. Çünkü bu örgütün kendisine karşı büyüyen bir tehdit olduğunu örgüt Musul'daki Türk konsolosuna saldırdıktan sonra Ankara açıkça aleni olarak da kabul etmeye başladı. Zaten daha önceden de bence Ankara'da böyle bir fikir son birkaç sene içinde oluşmaya başlamıştı.
Şimdi biraz da Amerika ile ilişkilere dönelim istiyorum ki bölge politikalarını aslında yine konuşuyor olacağız Amerika ile ilişkileri de konuşurken. Bu yeni dönemde acaba Amerika ile ilişkilerde bir değişiklik bekliyor musunuz? Hep belli bir hatta gider ama.
Son dönemde ilişkilerde bir sarsılma söz konusuydu. Gezi olaylarıyla başlayan süreçte ve hatta işte Başbakan Erdoğan Obama'yı artık aramadığını söylüyordu. Ancak belki de bu süreçten çıktık. Çünkü Amerikan Başkanı Obama Başbakan seçilmiş Cumhurbaşkanı'nı arayarak onu tebrik etti ve belki ilişkilerde yeni bir dönem var. Eskisi gibi bahar değil bu. Bir bahar dönemi yaşamıştık 2011-2013 arası. Son derece samimi ilişkilerin var olduğu, Başbakanla Başkan Obama'nın hemen hemen işte ayda bir hatta daha sıklıkla konuştuğu, görüştüğü bir ilişki döneminden geçmiştik. Oraya dönüş belki zor. O dönemde aralarında empati ve sempati ilişkisi vardı. O sempatiyi tekrar yakalayabilirler, mümkün değil ama karşılıklı çıkarlar üzerinden yeni bir ilişki oluşacak. Orada da Irak ve Suriye söz konusu. Türkiye'nin komşusu olan bu iki ülkede de büyük bir istikrarsızlık var. Hatta çok çeşitli istikrarsızlıklar bir arada mevcut. Bir yandan iç savaş yaşıyor her iki ülke, iki yandan her ikisinde de El-Kaide ile bağlı radikal cihadist grupların aktiviteleri var Türkiye'ye karşı olmak üzere. Üçüncü olarak mezhep savaşları yaşanıyor bu iki ülkede de. Bunların Türkiye'ye sıçraması tabii ki Türkiye istemeyecektir. Dolayısıyla Türk dış politikası özellikle Irak ve Suriye'de oradaki meselelerin orada kalmasına yönelik bir açılım izleyecek. Bu da aslında Washington'un siyasetiyle Türkiye'nin siyasetinin çakıştığını gösteriyor. Çünkü Amerika'da şu anda istemese de Irak'a müdahil olmuş durumda ve Irak ve Suriye'de politikalarını yürütmesi açısından Türkiye'ye ihtiyacı olacak. Bu her iki ülkeye de komşu olan Amerika'nın tek müttefiği Türkiye, her iki ülkeye komşu olan tek NATO üyesi Türkiye. Dolayısıyla Amerika'nın Irak ve Suriye siyasetinin gerçekleştirilebilmesi için özellikle IŞİD'e karşı müdahalesinin sağlıklı gerçekleştirebilmesi için Türkiye'ye çok büyük ihtiyacı var.
Aslında ben Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde yaptığı bir röportajı hatırlatacaktım. Biraz değindiniz. Temmuz ayında artık Obama ile telefonda görüşmüyoruz demişti. Çok konuşulmuştu bu arada ilişkiler limoni mi diye. Siz dediniz ki artık bir bahar değil bu muhakkak ama şu şu sebeplerden ötürü olacak. Ben de size onu soracaktım. Bahar değil ama Türkiye'nin jeopolitik konumu aynı olmayı sürdürdüğü sürece zannediyorum Washington'la ilişkilerde de çok çok büyük değişiklikler hiç görmeyeceğiz, değil mi?
Görmeyeceğiz. Muhtemelen dış politikada özellikle Amerika'nın Irak'ta müdahil olmaya başlamış olmasıyla beraber daha büyük işbirliği olanakları ortaya çıkacak. Başkan Obama biliyorsunuz çok uzun bir süre Irak'a müdahale, hatta Suriye'ye müdahale etmemek için elinden geleni yaptı neredeyse. Çünkü savaşa kesinlikle karşı, dış politikada savaşın hiçbir şekilde kullanılmaması, hatta en son araç olarak kullanılması gerektiğini düşünen birisi ve kendisine getirilen bütün önerilere karşın özellikle Suriye'deki ayaklanma hareketini desteklemedi. Irak'a da uzun bir süre müdahale olmadı. IŞİD Suriye'den Irak'a geçtikten sonra dahi bile, hatta IŞİD Musul'u aldıktan sonra dahi bile kendisine yapılan telkinlere ve önerilere rağmen en son olarak Sincar Dağı bölgesinde Yezidilerin mahsur kalmasından sonra müdahaleye karar verdi ve Irak'ın içine artık Amerika istese de istemese de çekildi. Bir şekilde müdahil oldu. O müdahalenin sağlıklı biçimde yürüyebilmesi için Türk-Amerikan işbirliği çok önemli. Demek ki ilişkilerde bundan sonra eskisi gibi bahar havasını yakalayamasak bile sonbahar da yok. Aslında mevsimle tanımlamayacağız belki ilişkileri bu dönemde. Karşılıklı mesai arkadaşlığına dayanan iki lider arasında yeni bir ilişki ortaya çıktı diyebiliriz.
Karşılıklı çıkarların da her zaman söz konusu olduğu bir ilişki olacak.
Kesinlikle.
Peki Irak'ın içine istese de istemese de çekildi dediniz Başkan Barack Obama ve yönetimi. Bir Obama doktrini vardı o bahsettiğiniz, yani mümkün olduğunca uzakta kalmak gibi.
<laughs> Doğru.
Bu doktrin tamamen sona erdi diyebilir miyiz yoksa dönemsel bir şey mi ya da IŞİD tehdidine karşı olmak zorunda mıydı?
Herhalde doktrin hala bir miktar hayatta çünkü Obama şunu da söyledi. Amerika Irak'a müdahale etmekle beraber asla ve asla muharip asker yollamayacağız dedi. Yani Amerikan askerlerinin postalları Irak toprağına değmeyecek anlamında kullandı. Amerikan askeri kuvveti tekrar Irak'ı tırnak içinde işgal etmeyecek, Irak'a girmeyecek dedi. Demek ki bu açıdan Obama doktrini hala hayatta. Suriye'ye yönelik Amerikan siyasetinde de bu hayatta olacak. Belki değişik muhalefetin IŞİD harici katmanlarına Amerika Türkiye ile beraber daha çok destek verecek. Ama bu hiçbir zaman Suriye'ye Amerikan askeri yollanacağı anlamına gelmeyecek. İşte Obama doktrini belki de o açıdan Başkan Obama'nın dönemi bitene kadar hayatta kalacak demek. Amerika Orta Doğu ülkelerine askeri müdahale amacıyla asker varlığını arttıracak biçimde politikalar izlemeyecek.
Amerika'da da bir zaman zaman siyaset içerisinde çatlaklar oluyor. Geçtiğimiz günlerde eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın bazı açıklamaları vardı. Özellikle Obama yönetimini Suriye'de muhalifleri zamanında silahlandırmamakla suçluyordu. IŞİD'in bu kadar yükselişinde siz de onu bir hatalı bir karar gibi görüyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında Washington'daki analistlerin hemen hepsi bu konuda hemfikir. Hatta Obama hükümetinde çalışmış değişik bakanların da bu konuda görüş belirttiğini duyduk. Pek çok kişinin Başkan Obama'ya Amerika'nın Suriye'deki muhalefet hareketine yardımcı olması yönünde Amerika'nın telkinde bulunduğu, ancak bunların başkan tarafından refüze edildiğini de duyduk.
Şunu söyleyebiliriz. Suriye'deki demokrasi hareketi olarak başlayan ayaklanma, daha doğrusu demokrasi hareketi olarak başlayan gelişmeler bir süre sonra demokrasi ayaklanmasına dönüştü. Ondan sonra da askeri bir silahlı ayaklanmaya dönüştü. İşte belki de bu demokrasi hareketini yürüten kişiler açısından yanlış bir karardı. Çünkü hareketlerini silahlandırarak Esad rejiminin ekmeğine yağ sürdüler. Esad rejimi de dünyaya siz beni sevmiyorsunuz ama karşımdakiler de caniler, silah kullanan insanlar demeye başladı ve o silahlı harekete dışarıdan yapılabilecek yardımların önünü kesti. İkinci olarak da tabii ki şu da doğru, o harekete dış dünyadan yardım gelmedikçe silahlı hareketi, bu hareketin kendi yanlış tercihinin neticesi olarak dışarıdan yardım gelmedikçe uluslararası camiadan Suriye'deki ayaklanma giderek radikalize olmaya başladı. Ben Suriye'deki iç savaşı İspanya İç Savaşı'na benzetiyorum. Neden? İspanya İç Savaşı'nda Franco'nun arkasında faşist güçler vardı. Onu dışarıdan destekleyen devletler vardı. Almanya, Nazi Almanyası, faşist İtalya gibi silah ve asker yollayarak. Bu durumda olan Esad rejimi, Franco gibi dışarıdan destekleyen devletler var, İran gibi. Silah ve asker yollayan gruplar var, Hizbullah gibi. Karşısında da Franco'nun Cumhuriyetçiler vardı. Cumhuriyetçilere dış dünya destek olmadı, hatta silah ambargosu koydu. Bugün Suriye'deki ayaklanmacılara yapıldığı gibi. O zaman sadece radikaller Suriye, İspanya'ya savaşmaya gitmeye başlar oldu. Komünist gruplar benzer değiller ama bugün de cihatçı gruplar Suriye'ye gitmeye başladı ve belki de dış dünyanın bu izlediği İspanya Savaşı'na benzerliği görmezlikten gelen siyaset sonucu bugün iki aşırı kamp arasında bir savaşa dönüştü. Ilımlar yavaş yavaş ortadan yok olmakta. Bunlar tümüyle ortadan kalktı mı emin değiliz ama belki de bu yeni dönemde IŞİD tehdidinin artmasıyla Türkiye Amerika ile beraber çalışarak belki de ortadaki grubu tekrar güçlendirmeye çalışabilir. Bu küçük bir ihtimal çünkü biliyoruz ki Obama her şekilde askeri müdahaleden yana olan birisi değil. Dolayısıyla muhalefete verebileceği her türlü desteğin sadece destek olmakta kalacağı, askeri destek olmayacağını da söyleyebiliriz.
Peki bir de Türkiye'nin bulunduğu bölge itibariyle o kadar çok sorundan bahsediyoruz ki şimdi çok yakın bir tehdit, IŞİD tehdidi ama bir de Suriyeli mülteciler var. Türkiye'nin içindeki mülteciler var. Giderek artan sorun yaratıyor. Şimdi Iraklılara, Irak'tan gelecek mülteci yakında kapılarını açsın mı tartışmaları var ama Türkiye şu anda Suriyeli mültecilerle nasıl mücadele ediyor?
Tabii. Türkiye içinde belki 1,5 milyona yakın resmi olmayan rakamlara göre, resmi rakamlara göre 1 milyonu geçmiş miktarda Suriyeli mülteci var. Bunların büyük kısmı güney vilayetlerinde, Suriye komşu vilayetlerde yaşamakta ve aslında o vilayetler içinde ciddi demografik baskılar yaratmaktalar. Gaziantep, Urfa gibi yerlerde nüfusun %20'sinin neredeyse Suriyeli mültecilerden müteşekkil olduğunu söylemek mümkün. Türkiye her ne kadar bu mültecilere kapılarını açtıysa ve bunlara misafirperver biçimde kabul ettiyse, mültecilerin kalıcı olmaya başlamasıyla beraber yarattıkları iktisadi ve demografik baskılar ister istemez orada kendilerine karşı kamuoyu nezdinde Kötü fikirler yaratacak ve bunların ortaya çıkmaya başladığını gördük. Demek ki Türkiye açısından Suriye krizinin bir an önce halledilmesi, halledilmesi belki kötü bir kelime çünkü halledilmesi mümkün mü ondan emin değiliz. Daha doğrusu contain edilmesi, yani Suriye toprakları içinde tutulması, Suriye'nin dışına taşmasına müsaade edilmemesi için Amerika ile beraber çalışmak çok önemli. Çünkü Suriye krizi ne kadar büyürse mülteci akını o kadar büyüyecek. Mülteci akını ne kadar büyürse bunun Türkiye içinde yarattığı demografik, beşeri ve siyasi ve iktisadi baskılar o kadar artacak ve bunlara karşı tazyik oluşacak Türk kamuoyu içinde.
Belki sadece 20 saniye verebileceğim ama bundan sonra Erdoğan'la Obama'nın görüşmesinde ilk ve öncelikli konu ne olur sizce görüşülmesi gereken?
Aşağı yukarı %85'i 90'ı Irak olur. Irak'taki IŞİD varlığına karşı ortak mücadele ve bu açıdan Kürtlerin de özgün bir konumu var. Daha önce de bunu konuşmuştuk. Irak'taki Kürt bölgesi Türkiye için IŞİD'le Türkiye, Irak'la Türkiye arası bir tampon bölgesi yapacak demiştik. O artık gözümüzün önünde oluşmaya başladı o fikir. Suriye'deki Kürt bölgesi de benzer bir görev görebilir. Türkiye ile Suriye Kürtler arasındaki ilişkiler düzelirse. Ama şunu söyleyebiliriz ki Türkiye ile bölge Kürtler arasındaki ilişkiler bir uzun vadeli düzelme zemininde. Türkiye ile Amerika arasında da Irak, Irak'taki işbirliği, IŞİD'e karşı işbirliği ilişkilerin temeline oturacak.
Sayın Çağaptay, çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Washington Enstitüsü Türkiye Programı Direktörü Soner Çağaptay'dı bugünkü konuğum. 10 Ağustos'taki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından Türkiye'yi, Amerika ve Türkiye ilişkilerinin geleceğini ve bölgedeki gelişmeleri konuştuk.